E, petrol fiyatları ile ilgili son zamanlardaki gelişmeler e, hep zayıflığa işaret etmekte. Uzunca bir süreden beri zaten bu şekilde ilerliyoruz, ilerleniyor petrol fiyatlarında. Tabii bunların nedenleri belli biliyorsunuz. Uzunca bir zamandan beri takip ediliyor e, tüm dünya piyasasınca. Bunların en önemlisi e, yüksek arz, arzın yüksek olması ve tabii bunun karşılığında da talebin yeterli derecede e, buna karşılık verememesi, üretiminde sürekli olarak devam etmesi olarak e, karşımıza çıktı ve petrol fiyatları yüz üzeri seviyeleri gördüğü en yüksek seviyelerden sonra iki bin on dörtten sonra özellikle güçlü bir şekilde geri çekilmeye başladı. Tabii bunda e, ekonomik olarak bakıldığında küresel ekonomilerdeki durgunluk ki bunların başında Çin geliyor. Çin ekonomisinde yavaşlayan büyüme, e, ekonomi modelini değiştirmesinden kaynaklı bunu söyleyebiliriz. Büyümesindeki düşüş Çin ekonomisinin petrol talebini azaltması, bununla birlikte Avrupa bölgesindeki ekonomide de ekonomide, Avrupa bölgesi ekonomisinde yaşanan da durgunluk bir nevi petrol talebini azaltmaya başladı ve buna karşılık petrol üreticisi ülkeler ki bunlar biliyorsunuz e, Suudi Arabistan başta olmak üzere İran, Irak, e, işte Venezuela olsun, Rusya, e, Libya, Kuveyt gibi ülkeler, petrole, gelirleri petrole bağımlı ülkeler üretimlerine devam ettiler bu süreçte. Ve tabii ki bu devam eden süreç e, petrol fiyatlarının düşmesine yol açtı. Tabii artık dayanılmaz boyutlara geldi bu petrol fiyatlarındaki düşüş. Ne oldu? iki bin on altının başında iyice e, özellikle Çin ekonomisine dair endişelerdeki artış biliyorsunuz iki bin on altı başında meydana gelmişti. Bunun etkisiyle birlikte petrol fiyatları yirmi altı dolarlara kadar geriledi. yirmi beş yirmi altı dolarlara kadar geri çekilme gösterdi. Bu yılın baş, baş zamanlarında, ilk zamanlarında gösterdi bunu. Tabii artık e, bu seviyelere gelinmesinin akabinde zaten yavaş yavaş e, sesler yükselmeye başlamıştı. Çünkü e, maliyetlerini artık karşılayamayacak durumlara gelen ülkeler oldu. E, petrol fiyatlarının geldiği yer itibariyle. Ve tabii bütçeleri yavaş yavaş e, zorlanmaya başladı ülkelerin ki zaten çoğu ülkelerde bütçelerini petrol fiyatlarının bu kadar düşük seviyelere gelebileceğini tahmin edecek şekilde ayarlamamıştı. Bunların başında Rusya geliyor. Ee, Tabii bu gelişmeler yavaş yavaş seslerin çıkmaya başlamasına neden oldu. Ve ilk olarak Nisan ayında, bu yılın Nisan ayında bir toplantı talebi ortaya çıktı. Ne oldu bu toplantıda? Dediler ki üretimi donduralım. Üretim belli bir seviyede kalsın ve bu noktada da fiyatları istikrar sağlayabiliriz belki amacını güttüler. Ve burada da Ocak ayında, özellikle bu yılın Ocak ayında rekor üretim seviyelerine gelmiş. otuz küsür, otuz milyon varilin üstüne günlük çıkmış petrolün dondurulmasına karar verildi. Ve e, bu karar verildi fakat bu bir niyet kararı aslında. Niyet olarak değerlendirmek lazım. Nisan ayında, on yedi Nisan'da gerçekleşen OPEC toplantısı bu yılın ilk aslında toplantısı denilebilir. Üretimde dondurulmanın sağlanıp sağlanamayacağına dair e, görüşmelerin yapıldığı toplantıydı ve bu toplantıda bir sonuç çıkmadı. Ee, üye ülkeler, OPEC ve OPEC dışı ülkeler bu görüşmelerden bir sonuç çıkartamadılar ve e, üretim aynı seviyelerde kalmaya devam etti. Kize, keza zaten bu zaman zarfında petrol fiyatlarındaki zayıflık aslında devam etti. Nitekim yirmi altı dolarlara geldikten sonra özellikle bu e, Nisan'daki OPEC toplantısının haberleri bir miktar arzın dondurulmasına yönelik beklentileri içerdiğinden bir miktar toparlanma gördük. E tabii ama e, çok da yüksek seviyelere ulaşamadığını görüyoruz tabii ki petrol fiyatlarını gördük. İşte kırk elli dolar seviyelerinde dolaştı. E, bunun akabinde e, Haziran ayında yine toplanılmasına karar verildi OPEC toplantısının. Yine orada görüşülmek için sözleşilmişti. Ve tabii Haziran ayında gerçekleşti bu toplantı tekrardan. E, ve o toplantıdan da yine bir sonuç çıkmadı. Aslında bakılacak olursa e, hem petrol fiyatından rahatsız olan ülkeler e, bu düşüklükten e, yakınıyorlar. Bir yandan da üretimlerini hala arttırmaya devam ediyorlar burada. Görüntüsü var. Tabii burada en önemli etken bu yılın başında e, İran'a olan ambargonun kalkması e, önemli etkiydi. Özellikle petrol fiyatları açısından, aşağı yönlü hareketleri açısından ve e, İran kendisine uygulanan yaptırımların kaldırılmasının ardından petrol üretimini önemli ölçüde arttırmaya başladı. İhracatını da arttırmaya başladı. Tabii bu rekabet e, ortamı oluşturduğu için de diğer ülkelerin de üretimde kısıntıya gitme konusunda istekli olmadıklarını gördük. Pazar payını kaybetme e, korkusuyla, bu korkuyla fiyatların daha düşmesine e, pahasına, düşmesi pahasına petrol üretimlerini yüksek seviyelerde tutmaya devam ettiler. E, Suudi Arabistan özellikle bu konuda aslında ön planda, e, Irak'ta aynı şekilde. E, ve tabii petrolü tamamen gelire, petrolü tamamen, pardon, geliri tamamen petrole bağlı olan e, bazı küçük ülkeler diyebileceğimiz, hani Venezuela mesela, bu konuda aslında en muzdarip ülkelerden birisi olmaya başladı zaten. Ve e, Venezuela Petrol Bakanı, e, enerji yetkilileri arabuluculuklar yapmaya başladılar bu yıl içerisinde. Ve e, Haziran toplantısı da dahil olmak üzere ve daha sonra ve birazdan bahsedeceğim, şimdi daha yakın zamana geliyorum yavaş yavaş. E, bu zamana kadar geçen sürede arabuluculuklar yapılarak e, çeşitli zamanlarda toplantılar gerçekleştirdiler. Haziran ayından sonraki süreçte e, Eylül ayında bir toplantı oldu. Birazdan ona değineceğim. E, Eylül ayındaki toplantıda da artık oradan bir karar çıkması zaten e, beklenmekteydi zaten. Nitekim de e, Eylül ayı toplantısına gelindiğinde de bu aslında gayri resmi bir toplantı. Bunu da öncelikle ekleyeyim. Bir özet şeklinde şu anda geçiyorum. sekiz yıl aradan sonra ilk kez üretimin azaltılması kararı en sonunda bu Eylül ayı toplantısında çıktı. Ve bu karar ardından da petrol fiyatlarında yükselişler gördük. Eylül ayı içerisindeki toplantıda. Cezayir'de yapılmıştı bu toplantı, OPEC toplantısı. E, bu toplantının ardından çeşitli e, ülkelerin OPEC, pardon, petrol ülkelerin e, bakanlarından, petrol bakanlarından açıklamalar geldi. İşte İran Petrol Bakanı OPEC'in bugün e, istisnai bir karar verdiğini e, burada belirtti. E, burada aslında konuşulan nokta e, az miktarda bir kesinti üzerinde uzlaşıldıkları yönündeydi. Ve aslında burada e, OPEC toplantısında, yani bu gayri resmi toplantıda üretim kısıntısında hangi ülkenin ne kadar bir kısıntıya gideceğine dair de net bir açıklama yapılmadı. Buna ait görüşmeler Kasım ayındaki OPEC toplantısına bırakıldığı belirtildi. Fakat bazı e, petrol bakanları, İran olsun, Nijerya Petrol Bakanı olsun, e, tahmini rakamlar vererek işte kesintinin günde beş yüz ila yedi yüz bin varil arasında olabileceğini belirtmişlerdi Eylül ayı toplantısının ardından. E, bu kararların ardından, bu konuşmaların ardından petrol fiyatlarında yaklaşık yüzde altı, yüzde yedi civarında yükselişler gördük. Petrol, Brent petrol fiyatı yeniden yüzde dokuzlara doğru, pardon kırk dokuz dolara doğru yükseliş gösterdi. E, keza ham petrol fiyatları da yine kırk sekiz kırk dokuz dolara doğru yükselişler e, gösterdi. E, bunun akabinden aslında Eylül ayı toplantısından bugüne kadar geçecek olan sürede de aslında biraz petrol üretimlerine bakmak istiyorum. Ne oldu? Yani e, OPEC, gayri resmi OPEC toplantısı denen bu toplantının ardından üretimde bir kısıntıya gitme kararı çıktı. E, fakat aradan geçen Eylül ayı ve Ekim ayındaki petrol üretimleri bu e, toplantıdaki niyeti destekliyor mu, desteklemiyor mu onu birazcık değinmek istiyorum. Size anlatmak istiyorum. E, Eylül ayı petrol üretimine baktığımızda üretimin yine artmış olduğunu biz burada görüyoruz. E, nasıl şekilde? Rakamsal olarak da vermek gerekirse Eylül ayında özellikle bir önceki aya göre günlük iki yüz yirmi bin varil artış gerçekleşti ve otuz üç nokta dört milyon varil e, günlük petrol üretiminin gerçekleştiği belirtildi Eylül ayı için. E, yani üretimde bir artış meydana geldi. E, burada Yani bu ay içerisinde, Eylül ayı içerisinde ham petrol üretimini en çok artıran ülke Irak olmuştu. Suudi Arabistan'da üretim azaldı. Aslında bu bir nevi birkaç sinyal de veriyor. Yani petrol fiyatlarındaki düşük e, seyir bazı ülkeleri artık üretim noktasında zorlamaya başlarken e, bazı e, farklı noktalardan da petrol fiyatları yükselişini, petrol üretimi yükselişini sürdürüyor ki Irak gibi e, bunu belirtebiliriz. Burada İran günlük petrol üretimi yüz beş bin varil artış göstermişti. dört nokta dört milyon varile çıktı. İran'da da günlük üretim yirmi bin varilin üstünde artış gösterdi. Burada da üç nokta altı, üç nokta yedi milyon varile ulaşıldı. Ee, Suudi Arabistan'da az önce bahsettiğimiz gibi seksen yedi bin varil azalış gerçekleşmişti ve on nokta beş milyon varil üretim gerçekleşti. Ee, bunun ardından Ekim ayına bakalım. Ekim ayındaki üretimi de e, şöyle e, görüyoruz. Orada da yine üretimde artışın devam ettiğini gözlüyoruz. Yani Eylül ayında bir arz kısıntısına gitme talebi oldu ve burada bir uzlaşma tam olarak olmasa da bir e, niyet ortaya çıktı. Fakat petrol üretimindeki artış devam ediyor. E, burada aslında Eylül ayı toplantısında e, otuz iki buçuk otuz üç milyon varile indirilecek gibi bir e, niyet beyanı burada ortaya çıkmıştı. Yani günlük otuz iki buçuk ile otuz üç milyon varil arasına düşürülecek şeklinde bir e, niyet ortaya çıkmıştı Eylül ayındaki toplantıda. E, baktığımızda Ekim ayı topla üretimine baktığımızda da üretimin Eylül ayına göre, yani bir önceki aya göre iki yüz kırk bin varil daha artış göstererek otuz üç nokta altı milyon varile ulaşmış olduğunu görüyoruz. Yani burada e, Eylül ayındaki toplantıdaki otuz iki buçuk otuz üç milyon varile düşürülecek e, isteğinin, talebinin burada üretimde geçirilmiş olduğunu şu anda görüyoruz. Yani otuz üç nokta altı milyon varile çıkmış olduğunu görüyoruz. Ekim ayı son e, veriler bunlar. E, üretimin çıktığını gördük. <coughs> Pardon. Burada yine e, en çok üretimi artıran ülkeler Nijerya, Libya ve Irak oldu. Irak geçen ay, yani Eylül ayında da üretimi en çok artıran ülkeydi. Suudi Arabistan'da yine e, aylık üretim Eylül ayına göre yine burada azalış göstermiş oldu. elli bir bin yedi yüz varil artış, azalış gösterdi. Irak'ın petrol üretimi de seksen sekiz bin varil artış göstermişti. dört nokta beş milyon varile çıktı. Keza İran'da da bahsettiğim gibi artış meydana geldi. Yani esasen baktığımızda zaten birazdan değineceğiz. Son toplantı işte bilindiği üzere bu webinarı yapma amacımız da zaten. Ee, yarın otuz Kasım ve otuz Kasım'da petrolün biraz noktada artık kaderi belli olacak. Fiyatların ne yöne gideceğine dair e, netlik kazanacak ve OPEC ve OPEC üyesi olmayan ülkelerin Eylül ayındaki toplantıda kararlaştırılan üretimdeki kısıntının ne kadar miktarda olacağı e, ve buna uyup uyulup uyulmayacağı, hangi ülkelerin buna katılıp katılmayacağı belli olacak. E, buna dair öncelikle yaşanan bazı genel toplantılar, gerçekleşen toplantılar ve bunundaki e, bazı anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar da devam ediyor. Şimdi birazdan onlara değineceğim ve yarın e, neler olabilir, ne bekleyebiliriz ve bunun fiyatlı olan etkisi neler, neler olabilir? Teknik olarak bir bakış e, yapacağız birazdan e, diyelim. Dediğim gibi Eylül ayı toplantısının ardından üretim artmaya devam etti. Bu noktada da en son yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim'de bir toplantı gerçekleşti Viyana'da. E, iki günlük süren bir toplantıydı bu. Ve bu noktada e, bakıldığında OPEC üyeleri ve OPEC üyesi olmayan işte Azerbaycan, Brezilya, Kazakistan, Meksika, Umman ve Rusya bu toplantıya katılmıştı. Ve burada bir e, anlaşmanın yine sağlanamadığını gördük. Yani hangi ülke ne kadar kısıtlama yapabilir, yapamaz. Buna dair bir görüşmeler yapılmıştı. Burada e, herhangi bir yine anlaşmanın oluşamadığını gördük. Bu noktada e, görüşmenin ardından yapılan açıklamalarda bazı yetkililer İran ve Irak'ın e, bu anlaşmazlıktaki rolünün yüksek olduğunu belirttiler. Ve bu noktada her iki ülkede bu üretim kısıtlamasından muaf tutulması gerektiğini ifade etmişler. Yani Irak ve İran e, kapsam dışında kalmak istiyorlar. Biliyorsunuz İran'ın ambargoları, ambargosu kalkmıştı ve üretimini arttırmak hala niyetinde. Irak'ta özellikle terör tehdidi nedeniyle e, üretimini arttırmayı devam, devam etmek istiyor. Burada e, bu toplantının ardından da işte zaten Kasım ayı içerisindeki gelecek toplantılarda ve Kasım ayında özellikle son nihai kararının verilmesinin anlaşı, an, konuşulduğu burada belirtildi. Ve burada önemli olan bir noktada Cezayir'deki anlaşmanın, yani Eylül ayı toplantısındaki e, konuşulan şartların e, halen korunduğunu burada belirtmiş olmuşlardı diyelim. E, iki güne süren toplantıydı ve iki gün süren toplantıdan da net bir anlaşma ortaya çıkmış değil. E, kimi ülkeler katılmak istemiyor. Irak, İran gibi. Suudi Arabistan bu noktada e, zaman zaman yaptığı çıkışlarda böyle bir üretim kısıtlamasına gerek olmadığını belirtiyor. Ve burada e, petrol talebinin kendiliğinden oluşacağını, iki bin on yedide bir toparlanmanın meydana gelebileceğini, bunda da Amerika'nın bir rol oynayabileceğini belirtiyor. E, bu noktada biraz ortam karışmış durumda. E, beklentiler de ne yönde olacağına dair herhangi bir belirti şu anda maalesef ver, veremiyor, vermiyor. E, son yirmi yedi Kasım'da özellikle Irak'ta OPEC'e bir çağrı geldi. Az önce zaten bahsettik. E, yani Irak üretimi kısmı anlaşmasının dışında tutulmasını istedi. Burada E, yani Iraklı yetkililerden gelen açıklamalarda üretim kısılması çağrısını yaparken Irak, OPEC, e, Irak yaşadığı kriz nedeniyle ve teröre karşı verdiği savaş gözünde bulundurarak bu üretim kısıntısından biz muaf olmak istiyoruz gibi bir açıklamada bulundu. E, açıklamaların devamında da e, geçtiğimiz yıllarda özellikle petrol üretiminde tavan seviyesine ulaşılmadığını belirttiği için de e, yani diğer petrol ülkelerin, petrol ülkelerinden Irak'ı üretimin kısılması anlaşmasının dışında tutulmasını istedi. Yani kendisi e, üretimi hala arttırmak niyetinde. Bu hala isteği burada açıkça ortaya çıkıyor. Peki önümüzdeki toplantıya kadar geçecek sürede başka ne gibi açıklamalar geldi? Ee, ona da kısaca bakalım. Son bir Suudi Arabistan'ın gelen açıklaması vardı. Yani az önce kısaca bahsettim. Üretim kısıtlama, kısıntılarının gerekli olmadığını e, belirtti. Ve bu da zaten son günlerde oluşan özellikle görüş ayrılıklarını, fikir ayrılıklarını gidermede etkili olmadı. Daha çok aslında yarınki toplantıya ilişkin karmaşıklığı e, artırdı e, diyebiliriz. Evet, yani bu tarz açıklamalar belirsizliği şu anda artırıyor ve şu anda gördüğümüzde de zaten petrol fiyatları e, nispeten sınırlı hareket alanı içerisinde e, yarın e, yarını bekliyor aslında burada diyebiliriz. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. E, bugün Goldman Sachs'tan aslında bir tahmin geldi. Onu kısaca değinmek istiyorum. E, yarınki toplantıda OPEC üyelerinin e, üretiminde kısıntıya gitme konusundaki anlaşmasına yüzde otuz ihtimal verdiğini e, belirtmiş. E, Goldman Sachs da bu da önemli bir, biliyorsunuz Amerika bir kurum. E, bu noktada eğer bir anlaşma olması durumunda e, petrolün varil fiyatı elli doların hafif üzerindeki seviyelere doğru bir rally yapabilir şeklinde beklentisi var. Keza aslında teknik olarak baktığımızda da birazdan biraz ona bakacağız şu anda. E, bizim de beklentimiz aslında özellikle kırk sekiz nokta ellinin e, ham petrolde geçilmesi durumunda elli iki dolarlara doğru bir yükselişin oluşabileceği yönünde. E, birazdan onu da zaten grafikte de biraz detaylandıracağız diyelim. E, yani anlaşma çıkmaması durumunda da burada kırk dolar seviyelerine doğru da otuz dokuz dolar seviyelerine doğru da bir geri çekilmenin oluşabileceğinden burada bahsedebiliriz. Evet, kısaca son zamanlardaki gelişmeler, yani aslında yılbaşından itibaren kısaca değindim ve son zamanlardaki toplantılardaki gelişmeler ve üretim artışının hala devam etmesi şu noktada yarınki toplantıya ilişkin sonuçları tahmin etme noktasında zorluyor açıkçası. Yani buradan üretim kısıntısı noktasında kim muaf tutulacak, muaf tutulacaklar mı? Ya da her ülke bu üretim kısıntısını kabul edecek mi?
Bu noktada itirazlar ortaya çıkacak mı? Buradan bir sonuç çıkmayıp daha sonra ileri bir toplantıda yeniden bir anlaşmanın e, zemininin aranabileceği gibi bir sonuç ortaya çıkacak mı? E, tüm bunlar aslında yarın takip ediliyor olacak ve nitekim baktığımızda da zaten petrol fiyatlarındaki hareketlilik artış göstermişti ve artmaya e, devam edecektir e, diyebiliriz. Teknik olarak özellikle buradaki ham petrol hareketlerine bakacak olursak az önce bahsettiğim gibi yılbaşındaki gördüğü buradaki dip seviyesi yirmi altı dolarlardı. E, buradan gelen toparlanma ile birlikte e, özellikle biliyorsunuz hani demin bahsettim, e, Nisan ayındaki yapılan toplantı üretimin Ocak ayındaki seviyede dondurma kararı. Daha sonra Haziran ayında yine e, görüşmelerin devam edeceğine dair beklentiler ve daha sonra üretimde artışın devam etmesi ki stoklar e, zaman zaman çok yüksek seviyelerde gelmeye devam ediyor. E, anlaşma umutlarının azalması ki bu arada aslında dolar endeksinin de yeniden yükselişe geçmesi petrol fiyatlarında bir miktar zayıflığı yine burada tetikliyor. E, yani bakıldığında özellikle Eylül ayı toplantısından sonra tekrardan bir umut e, yeşerdi. Petrol fiyatının yukarı yönde gitmesine doğru yönelik. E, bu noktada da yine elli dolarları gördük. Tabii burada dolar endeksinin yine gücü bir miktar petrol fiyatlarını burada aslında geri çekmeye neden oldu. Geri çekilmesine neden oldu. E, ve e, tüm bunların akabinde de şu anda otuz Kasım yani yarını bekliyoruz ne olacağı şeklinde. İşte bu noktada şuradaki trend çizgisi bizim için oldukça önemliydi. Bu trend çizgisinde e, şuradaki gördüğünüz gibi Kasım'ın başı itibariyle bunun altına bir geçiş meydana gelmişti. Bu noktada petrolde anlaşma ümitlerinin azaldığına dair beklentilerin yükselmesiyle özellikle geri çekilme meydana geldi. Fakat biz aynı zamanda Fibonacci ile de izliyoruz e, petrol fiyatlarını. Buradaki dip seviyesiyle buradaki zirve seviyesine çizdiğimiz zaman Fibonacci'yi geri çekilmelerde buradaki otuz sekiz nokta iki olan kırk iki yirmi ve Fibo elliye denk gelen otuz dokuz seviyelerinin oldukça önemli destek görevlerini gördüğünü izledik. Bu noktada zaten bu trend çizgisinin aynı zamanda desteği konumunda da bulduğu oldu. Ee, yukarı yönde de elli ikinin üzerine bir hareket e, göremedik. Günlük bakıyorum, birazdan aslında haftalık da bakacağım. E, bu noktada eğer e, yarın bir anlaşma e, ortamı eğer oluşacak olursa, tüm bu belirsizlikler ortadan kalkacak şekilde bir anlaşma ortamı ortaya çıkarsa ki bu noktada birazcık aslında çok da mümkün görünmüyor gibi, e, istekli olmayanlar var. E, yani olanların ne derece buna katılacağı var, ne derece kabul edeceği var. Belki bir ihtimal daha sonra bir toplantıda tekrar görüşülmesi noktasında belki bir karar bile çıkabilir. Bu bir ihtimal, benim ben bir düşüncem. E, bu noktada Eğer anlaşma ortalığı olasılığı ortaya çıkmazsa yani kırk sekiz elli geçilemediği sürece buradaki trend çizgisi, yani tekrardan yükseliş noktasında şuradaki yukarı yönlü bir hareket göremediğimiz sürece petrolde yine aşağı yönlü hareketleri görme ihtimalimiz yüksek gibi görünüyor. Anlaşmanın olmaması durumunda biz burada Fibo otuz sekiz nokta ikiyi özellikle takip etmeyi sürdüreceğiz ki burası oldukça iyi çalışmış bir Fibonacci seviyesi olmuş günlük grafiğe göre. Bunun akabinde de, akabinde de kırk ikinin altında otuz dokuza doğru bir geri çekilme olasılığından bahsedebiliriz diyelim. Özellikle burada dolar endeksindeki güçlenme de devam ederse bu petrol fiyatlarındaki geri çekilme bu şekilde meydana gelebilir. OPEC'ten bir anlaşma çıkmaz ise. Ee, çıkarsa eğer OPEC'te e, yarınki toplantıda OPEC anlaştık, e, her ülkenin üretim kısıntısı bu kadar ki e, Ekim ayı toplantısına bakacak olursak e, şu anda yaklaşık otuz üç milyon varil demiştik ve altı yüz bin varillik bir fazlalık olduğu gözüküyor. E, bu noktada bu kadar bir artış günlük yapılacağına dair bir bilgi e, gelirse, azalış pardon, e, bu noktada üretimde bu azalışla birlikte, bu kararla birlikte, yani özellikle kırk sekiz elli direnci burada eğer geçilebilirse bu noktada biz elli iki yirmiye doğru ilk etapta bir tepki yükselişi burada bekliyoruz e, diyelim, diyebiliriz. E, keza burada aslında biraz da daha geniş resimde haftalık olarak bakalım. Aslında burada bir Tobo oluşumu vardı. Bu Tobo'nun tamamlanmasıyla birlikte bizim beklentimiz aslında şuradaki hedef seviyesi yetmiş bir nokta elli. E, bu gelecek sene e, bir miktar özellikle e, petrol talebi eğer artış gösterirse ve üretimde özellikle OPEC tarafından gelecek bu anlaşma e, faydalı olursa e, stoklardaki azalma artı talep artışı ki burada A B D ekonomisindeki özellikle Donald Trump'ın e, başkan olarak seçilmesinin ardından özellikle biliyorsunuz ekonomik büyümeye ağırlık vereceğine işaret etmesi, mali politikalarla destekli vergi indirimleri gibi, altyapı harcamalarının artış gibi bu enerji ihtiyacını arttırarak belki bir miktar petrol fiyatlarını yukarı yönlü itmeye sebep olabilir. Üretimde eğer kısıntı da bu şekilde gerçekleşirse burada özellikle işte kabaca aslında baktığımız elli üç seviyesi üzerinde özellikle bir altmış iki elli ve yetmiş bir elli seviyeleri de test edilebilir. Tabii bu uzun vadeli bir analiz. Ee, gelecek yıla dair aslında bile denilebilir diyelim. Ee, bu noktada özellikle e, elli üç seviyesinin işte elli iki yirmi elli üç bandının üzerinde kapanışları e, haftalık olarak görmek gerektiğini burada belirtelim. Burada aslında haftalık olarak şuradaki kahverengi, açık kahverengi çizgiyle izlediğimiz gibi bir e, hafif yükseliş trend çizgisi de var. Bu noktada aslında kısa vadeli, daha kısa vadeli bakacak olursak, orta vadeli ya da diyelim, kırk iki doksanın altında yeniden buradaki Fibo seviyesi kırk iki yirmi ve otuz dokuza doğru geri çekilmeler olası diyebiliriz. Bu da tabii ki yarın bir anlaşma çıkmaz ise gerçekleşecek bir durum olarak burada değerlendirilebilir. Peki Brent petrolde durum ne? Ona bakalım biraz da. Brent petrolde de yine aslında benzer bir çizgi var. Burada da Kasım başı itibariyle bu trend çizgisi kırılmıştı. Tekrardan test edildi. Fakat burada daha yukarı üzerine potansiyel oluşamadığını gözlemlemiştik. Yarın bir anlaşma meydana gelirse burada beklentimiz bizim elli nokta elli direnci olacak. elli nokta elli direnci burada güçlü bir şekilde geçilebilirse eğer yine burada elli üç nokta yetmiş bizim kısa vadede göreceğimiz direnç seviyesi olacaktır. Ee, şu anda kırk yedi yetmiş dokuz kırk yedi seksenlerde e, hareket ettiğini görüyoruz. Ham pe-, şey, Brent petrolün. Ve buradaki geri çekimlerde yine burada Fibonacci seviyesi iyi çalışıyor ve buradaki destek, trend desteği kırk üç elli ve kırk nokta kırka doğru da aslında geri çekilmeler burada e, bekleyebiliriz. kırka doğru da e, beklentimiz dahilinde açıkçası. Yarın anlaşma çıkmaması neticesinde buraya doğru bir geri çekilme gözlenebilir. Açıkçası çok net olmamakla birlikte e, benim içimden geçen, benim e, beklentim ya da tahminim diyeyim, sanki bir anlaşma çıkamayacakmış gibi görünüyor. E, bu da petrol fiyatlarının özellikle buradaki direnç seviyesi altında kalıcı oldukça aşağı yönlü hareketleri göreceğimiz gibi görünüyor bana. Bu benim tabii ki hem petrol fiyatındaki, petrol üretimindeki artışın devam etmesi hem de birçok ülkenin uzlaşma noktasından uzak e, tavırlar sergilemesi nedeniyle e, oluştuğunu burada e, söyleyebilirim. Tabii burada elli nokta ellinin üzerinde burada biraz haftalık olarak da bakalım isterseniz. E, elli üç yetmişten bahsettim. Şurada, şuradaki elli üç yetmiş. Yukarı yönlü hareketlilik yine burada şuradaki üçgenin kırılımının ardından eğer devam edecek olursa bu yine uzun vadeli bir e, analiz olarak karşımıza çıkıyor. İlk etapta altmış üç ve aslında en ana hedef yetmiş dört nokta kırk yetmiş dört nokta elli seviyeleri de olabilir. E, bu tabii ki gelecek sene özellikle bahsettiğim gibi eğer OPEC anlaşması gerçekleşir, üretimde bir artış, petrol talebinde bir artış, e, büyüme, ekonomik büyüme görünümündeki artışla birlikte petrol talebinde bir artış meydana gelirse bu noktada yukarı yönlü bir ivmelenme e, teknik olarak da burada aslında mümkün görünüyor. Bu noktada yarını bekliyor olacağız. Ee, yarın e, Yine biz petrol fiyatlarını takip etmeye devam edeceğiz. Ee, önemli gördüğümüz gelişmeler oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğiz e, fiyatlamaları. Ne yöne gideceğini, e, eğer bahsettiğimiz destek ve direnç seviyeleri test edilirse bundan sonraki süreçte ne yöne doğru gidebilir? Bununla ilgili webinar da yapabiliriz, periskop yayını da yapabiliriz. E, bununla ilgili yayınlarımızı takip etmenizi öneriyorum. Aynı zamanda e, venbey analiz nokta com adresinden de ve oradaki blog e, butonuna tıklayarak oradan da teknik analizlerimizi ve güncel haberlerimizi takip edebilirsiniz. Oradan da takip etmenizi tavsiye ediyorum güncel gelişmeleri. Biz günlük olarak zaten uzman görüşü altında yorumlarımızı her gün e, yapıyoruz. Zaten e, yarın ve sonraki günde de petrol fiyatlarına dayalı gelişmeler, beklentiler, sonuçlar ve bunların sonuçların etkileri üzerine yazılarımız da e, yayınlanıyor olacak. O yüzden bizi takip etmeye devam edin diyorum. Herkese de bol kazançlar diliyorum. İyi günler, iyi işlemler.